Milli Muharip uçağımız Kaan'la ilgili derin bir sessizlik var son günlerde, değil mi? Bu sessizliğin sebeplerini anlatmamız lazım. İsrail'in, Başkanı Netanyahu'nun, Amerikan başkanının, Amerikan derin devletinin Türkiye'yi yok etmek üzere her alanda nasıl bir ultimatom verdiğini bilmemiz lazım. Bugün bunların ayrıntılarını aktarmaya çalışacağım. Kaan üzerinden bir şeyleri anlatmaya çalışacağım. Amerika'nın her türlü pisliği yapmak için Kaan'dan tutun da sınırlarımıza kadar her yere nasıl tasallut olacağından bahsedeceğim. İran'a bakıp nasıl bize çakmanın peşinde olduklarından bahsedeceğim. Ve maalesef İran'ın burada bizim tarafımızda mı olacak? Bazı böyle bir kamuoyu var Türkiye içerisinde bunu bekleyen. Bunu söylediğimde de eleştirdikleri. Ama maalesef İran'ın bizim safımızda olacağını düşünmüyorum. Bakın, hatta istihbarat kaynakları şunları dile getiriyor. İran'ın Hamas'ı Haniye'nin şehit olması sonrasında Hizbullahlaştırmak, daha kıvamlı bir hale, daha yönetilebilir bir hale, daha ehli sünnetten uzak bir hale, daha mezhepçi, daha etnikçi bir hale sürüklemek istediğinden bahsediyor istihbarat kaynakları. Gelin şöyle bir geçmişe doğru seyahat edelim. Yıl Kasım 2012. İsrail Başbakanı Netanyahu çok sert bir emir veriyor. İran nükleer programına son vermediği takdirde gerekirse düğmeye basmaya hazırım diyor. Hani o çantalarda saklanan kırmızı düğmeler falan filan var ya, bunlardan. Yani İran'ı vuracağım diyor. Zira İran'ın zenginleştirilmiş uranyumla nükleer silah üretmesi Tel Aviv'in en büyük kabusu. İran'ın dümdüz edilmesini istiyorlar ancak İsrail bunu tek başına yapmak istemiyor. Geçtiğimiz günlerde dile getirmiştim. Bakın, İsrailli bir general şunları dile getirdi. Kanal 12 televizyonunda, İsrail kanallarında, internet sitesine girin bu kanalın. Yine orada da bu açıklamaları göreceksiniz. Detaylı olarak, yani teyit etmek babında bakabilirsiniz buraya. Yine bir başka kaynak, Haaretz'te yayınlananlardan da bahsedeceğim. 7 Aralık tarihli makaleden bahsedeceğim. Bakın diyor ki biz Türklerle savaşacak kıvamda değiliz. Türkler bütün kritik tesislerimizi, endüstriyel altyapımızı, silah yığınaklarımızı, ordumuzu, yerleşim birimlerimizi, her yeri muazzam bir roket ve drone saldırısıyla yerle bir edebilecek pozisyonda. Bu demir kubbe İran üzerinde, Lübnan üzerinde işe yarıyor ama Türklerin elinde ne olduğunu tam olarak hiçbirimiz bilmiyoruz. Amerikan kaynakları İsrail'e çok sert uyarılarda bulunuyor. Bu kadar bulaşmamanız lazım Türkiye'ye çünkü ellerinde bizim bile tam anlamadığımız bazı teknolojiler bulunuyor diyerek uyarıyor arkadaşlarını. Şunu dile getiriyorlar. Biz İran'la Hizbullah'la bile kemik kemiğe savaşacak kapasitede henüz değiliz. Çünkü sahaya indiğinde iki ordu kıran kırana bir meydan muharebesi tarzı bir karşılaşma ortaya geldiğinde işlerin rengi değişebilir. Amerika'yı yanımıza almalıyız ki biz İran'la Hizbullah'la bile Amerika'sız savaşamayacakken Türkiye'yi karşı cepheye bu kadar net bir şekilde koymak mantıklı değil diyor. Bir İsrailli general söylüyor bunu. Çünkü bunların nedenleri var. Onu da İsrail strateji uzmanı ve Mossad üyesi Yossi Melman dile getiriyor. Haaretz gazetesinde yayınlanan 7 Aralık tarihli bir makalede bakın nasıl açıklıyor olayı. İsrail'in İran nükleer tesislerini bombalayacak askeri gücü yoktur diyor. Böyle bir operasyon İsrail açısından vahim sonuçlara yol açacaktır diyor. Bu nedenle İsrail yönetimi bu hususta yeni bir strateji benimsemelidir diyor. İsrail İran'ı karşısına rahatlıkla almaktan bahsederken bile hata yapıyor. Lakin bölgede Türkiye diye bir gerçek var. Türkleri karşısına almak İsrail'in sonunu getirebilir diyor. İsrail açısından en doğru yöntem ABD ile anlaşıp onu nükleer şemsiye altına girdikten sonra bunu kamuoyuna açıkça duyurmaktır diyor. Bingo. İşte bu. İsrail yıllardır ABD'ye yalvarıyor. Ne olur İran'ı vur diyor, değil mi? Netanyahu defalarca çağrı yaptı. Neden hala duruyorsunuz, İran'a saldırmıyorsunuz? Amerika'da ya saldıracağız, saldırıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Irak'ı parçala, Suriye'yi parçala, Lübnan'ı parçala, Tunus'u parçala. Herkesi 3'e 5'e 10'a böl. İran'a hiçbir şey olmuyor niye? Niyeyse hiçbir şey olmuyor. Soru işareti. Siz izleyicilerimize soruyorum bunu. Hatta İsrail şunu diyor ya, vurmuyorsunuz. Hangi koşullarda İran'ı vurabilirsiniz? Bunu açıklayın, biz o koşulları oluşturalım diyor. ABD'ye çağrı yapıyorlar. Obama, Trump, Biden dönemlerinin tamamında ABD tarafından yerle bir edilmesi için bir taraflarını yırttı bu İsrail. Hatta ABD'deki İsrail yanlısı yöneticileri bile kullandılar. ABD'li eski asker ve senatör John McCain 2007'de ekranlarda İran'ı bombalayalım diyordu. Dönemin Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Siyonist olan John Bolton da 2015 yılında İran'ın nükleer silah üretimini durdurmak maksadıyla Amerika'nın askeri operasyon yapması gerektiğini, vaktin daralmasına rağmen kısa zamanda bu işin başarılabileceğini söylüyordu. John Bolton uşağı olduğu İsrail'in aşkıyla ABD'ye İran'ı vuralım, oradan Türklere gidelim diye avaz avaz bağırıyordu ama Kanal 12 İsrail televizyonunda bir haber yayınlanıyor. Mossad'ın üst düzey isimleri ABD Savunma Bakanlığı'nı ziyaret ederek vakit kaybetmeden İran hedeflerine saldırın diyor. Baskı yaptığı duyuruluyor. Bu baskı, bu dayatma Amerikan kamuoyunda biz Amerika'yız, İsrail'e resmen boyun eğiyoruz, yazıklar olsun bize diyerek bir çatlak ses çıkartıyor.
Ancak Amerika işte yeni bir silah deniyoruz. Lazer dalgaları kullanılarak yer altından indirgenmiş bir takım tesislerle bombardıman taktikleri yapacağız falan filan. O yüzden bekliyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Bunları Suriye üzerinden İran'a tesir edeceğiz falan filan derken ortalık bayağı karışıyor. İsrail'in semer yüklediği eşekti Amerika. Tel Aviv üzerine biniyor, semeri de vurmuş, kırbacı sopayı indiriyor ama inatçı katır bir türlü inadını kırmıyor, hareket etmiyor. Bunun sebebi İsrail'in Haaretz gazetesinde yayınlanan bir makalede ifade ediliyor. İşte şöyle yazıyorlar. İran'ın nükleer silah üretmeye işte azmetmişse biricik yol rejimi zorla değiştirmektir. 85 milyon nüfusu, gelişmiş sanayisi, nükleer altyapısı olan İran'ı kolayca alt edip caydırmak imkansızdır. O yüzden bazı hedefleri, kişileri imha edelim. Helikopter düştü, değil mi? Bir önemli isim gitti. Hamas lideri şehit edildi, değil mi? Öncesinde Kasım Süleymani, değil mi? Ben pek, pek onaylamam adamı da İran'da önemli bir isimdi. Gitti, devrildi. Bakın oraları değiştirmeye başladılar. İran'ı kendilerine uyduracaklar. Beraber adım atacaklar. Zaten atıyorlar 3-5 farklı alanda ama tamamen esaret altına alma hedefindeler. Ve İsrail dünyaya şu mesajı veriyor. ABD arkamda, Mossad aktif, biz güçlüyüz, şöyleyiz. Haniye'yi de suikaste indirdik, gıkınızı çıkartamadınız. Instagram'a kadar beni dinlemek zorundasınız. Her yerde benim sözüm geçer diyor, değil mi? İkisi general, 7 İranlıyı da öldürtmüşlerdi konsoloslukları bombalayıp, değil mi? Tahran'ın kılı kıpırdamıyor. Trump'a suikastin arkasında kim vardı? Düşünelim. Bize uymazsan, hani katır inadı yapmış, yürümüyor ya istediği gibi Amerikan eşeği. Bize uymazsan bak oradakini indirdik, seni de sıyırdık mesajı mıydı acaba? Acaba böyle miydi? Düşünmek lazım. Velhasıl ABD'de Kasım'da seçimler var. Başkan adayını belirleyecek seçimlerin en etkili grup 100 milyonu aşan sayısıyla evangelist Hristiyanlardı. Ve bu topluluklar dünyada İsrail'e hizmet ederlerse de cennete gideceklerine inanıyorlar. Siyonizmin ABD'yi esir almak için kurduğu Hristiyan mezhep ve ABD içerisindeki paralel yapılar Tel Aviv'in adeta uşağıydı. Saldırmak zoruna bırakılmış bir İran'a karşı ABD savaşa girmezse iktidarın seçim kaybetmesi Amerika'da kaçınılmaz bir durum. O yüzden ABD hükümeti bir yandan İsrail'in zamanla tuzağına götürüp burnundan soluyor. Diğer yandan da Siyonist Hristiyanların oylarını kaybetmemek için İsrail'e desteğimiz sarsılmaz diyor. İran İsrail'e saldırırsa Tel Aviv'in yanında yer alırız açıklamasını yapmak zorunda kalıyor. Bakın, İsrail'in ve Amerika'nın Hükümet devirip değiştiremediği dünya üzerinde son çeyrek asırda, son yarım asırda diyelim tek ülke Türkiye. Bunu unutmayın. Yıllardır burada ABD ve Avrupa'nın İsrail tarafından nasıl esir alındığını anlatıyorum. Başkan Erdoğan da önceki gün Holocaust utancı batılı liderleri adeta esir almış durumda diye konuştu. Aynı şey. Bu açıklamalar boşuna değil. Bazı adreslere mesajlar. Batı'nın yuları küresel sermayenin kurduğu İsrail'in elinde. Bizim de ABD için semer vurulmuş eşek tabirini kullanmamız tesadüfi değil. O yüzden İsrail sıpası tarafından insan hakları, savaş hukuku alanlarında soykırım ortaklığına zorlanarak beş paralık edilen ABD acınacak bir ülke pozisyonunda. Sonuçta 3 kuruşluk eşeğin 5 kuruşluk da sıpası olur, veledi zinası olur. Ama unuttukları bir şey var. Para çok önemlidir, finansman gücü çok önemlidir ama ebediyen asla savaş kazanamaz. Ve para gerçek manada seni koruyamaz. Büyük ticaret yapmak istiyorsan güçlü bir orduya da ihtiyacın var. Güçlü bir ordun varsa ticaret de bir şekilde senin eline geçecek.